Yaklaşık bir yıl önce buraya bir pide salonu açtık. Traktörle servis olayı tamamen baba yadigarı olduğu için rahmetli babamdan kalan bir eser olduğu için onun eserini yaşatmak, işte öldürmemek gibi düşüncemiz oldu. Bu düşünce zamanla müşteri tarafından çok da ilgi gördü. İşte ne bileyim servise arıyorlar sipariş verirken, işte traktörlü pide salonu orası mı? İşte ne bileyim işte şunları istiyoruz falan diye çok ilgi gördü. Biz de tamamen tesadüf olan bu ilgiyi devam ettirmek için işte büyük servisimizi yine bu traktörle yapıyoruz. Fikir tamamen yani ne bileyim tesadüf diyelim. Yani bununla bir iki servis yaptık. Sonra vatandaş ya ne güzelmiş ya traktörle servis, işte ne bileyim başka eşi benzeri olmadığı gibi şeyler söyleyenler oldu. Memnun kaldı vatandaş. Baba yadigarı devamlı gözümde dursun. İşte ne bileyim bir garaja veyahut da bir tarlaya atıp da çürümesin gibi niyetle aslında o işe başladık. Fakat zamanla olaylar daha farklı gelişti. Çok da memnun kaldık bu işte biz.
Manevi bir değeri var yani.
Manevi tabii canım, asıl amaç manevi değer. Yani maddi değerden ziyade manevi değeri yüksek olduğu için bu böyle bir olay düşündük.
Abi şimdi müşteriler şaşırıyor önce bir traktörle geldiğinde, hani motor bekliyor. Traktörle geldiğinde şey yani şaşırıyor. Hani biz de o adam da hani seviniyor bilmem ne. Abi iyi çünkü sonuçta bizim traktörümüz olduğu için hani iyi bir duygu.
Yani sürekli motorla gidilir genelde.
Aynen.
Sen farklı bir yöntem olarak traktörle gidiyorsun.
Evet abi. Ki bunu hani görenler dikkatini çekiyor. Burası neresi? Nasıl? Hani buraya da gidelim diye düşünceler oluyor abi. Abi önce bir şaşırıyor hani normalde motor bekliyor. Hani ben durunca kornaya basınca abi paketiniz geldi, siparişiniz geldi deyince şaşırıyor önce bir adam. Şaşırıyor. Ben diyor motor bekliyordum diyor. Motosiklet bekliyordum diyor. Traktörle gelmişsin diyor. Evet abi diyorum, traktörle geldim diyorum. Şaşırıyor. Adamın da ilgisini çekiyor abi bu arada. Motor gelse mesela pek ilgisini çekmez, alır siparişini gider. Soruyor, soruşturuyor neresi, şura bura. Ne zaman açtın? Soruşturuyor, ilgi çekiyor abi.
Peki yani satışlarınızı etkiledi mi bu traktörlü?
Tabii abi. Aynen, etkiledi abi.